Merhabalar, malumunuz yarın on dört Şubat Sevgililer Günü. Bugün on üç Şubat'tayız. Sevgililer Günü'nün arifesindeyiz. Bazı mesajlar geldi. on dört Şubat'la ilgili bir video hazırlayacak mısın diye. Dürüst olmak gerekirse böyle bir niyetim yoktu ama YouTube'a bakındım, internet sitelerine bakındım. Yani millet neler yapmış diye genellikle Yunan mitolojisindeki öykülerin anlatıldığını gördüm. O yüzden de ben bu videoda farklı bir öykü anlatmak istedim. Benim zaman zaman dillendirmekten ve aldığım tepkilere bakılırsa da aslında insanların da dinlemekten hoşlandığı bir mitten bahsedeceğim. Androgynoslardan bahsedeceğim. Çok kısa bir video olacak çünkü bu çünkü androgynoslar oldukça kısa bir konu. Biraz daha böyle ek olsun diye de en sonunda özellikle de on dört Şubat'larda benim Twitter'da retweet etmekten hoşlandığım ama kimsenin de nedense ilgi göstermediği, bana son derece ilginç gelen Japonya'daki evli kayalardan bahsetmeye karar verdim. O yüzden de bu videoyu dediğim gibi hazırladım. Şimdi ilk efsanemiz Yunanistan'da geçiyor. Yunanistan'a gideceğiz bunun için. Diğer efsanemiz için de Japonya'ya gideceğiz. Yunanistan'daki efsanemize gelirsek bu efsaneyi bize anlatan kişi Aristophanes. Platon'un Şölen isimli Simpozyum isimli kitabında bu mitten, bu efsaneden bize bahsediyor. Aristofanes'in dediğine göre insanlar başlangıçta tıpkı bizler gibi işte tek yüzlü, tek burunlu, tek ağızlı, iki gözlü, iki elli, iki ayaklı varlıklar değillermiş. Tıpkı bakın bu resimlerde gördüğümüz gibi küre gövdeli, iki suratlı, dört ayaklı, dört elli, dört kulaklı, iki ağızlı varlıklarmış. Bu varlıklara androgynos deniyormuş. Bu androgynosların bizden e, pek çok farkı var. Mesela bize göre çok çok daha zekiler. E, yani zekaları oldukça yüksek. Gene bizden çok daha güçlüler. E, hem kas gücü anlamında hem yorulmak nedir bilmiyorlar. Yani sürekli olarak çalışabiliyorlarmış. Bunun yanı sıra da bu androgynoslar e, bizlere göre çok daha yani zeki olduklarını söylemiştim zaten. Aynı şekilde bizlere göre çok daha yaratıcılarmış. Yani alet edevat yapma konusunda, işte evler yapma, saraylar yapma konusunda bizlerden çok çok daha ustalarmış. Bizlerden çok çok daha mahirlermiş. E, Hatta öyle ki bunların sayıları da zamanla artmaya başlamış. Bunlar öyle bir seviyeye gelmişler ki Olimposlu tanrılara kafa tutmaya başlamışlar. İşte Zeus bunları görüyor. Bunların sayısının artarsa başlarına, Olimposlulara en azından çok daha büyük bir bela olacağını görüyor. Ve bu androgynoslara bir çözüm bulmaya çalışıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bu Zeus androgynos, androgynosları neden yok etmemiş? Hani Titanları mesela, değil mi? Devleri yok ediyor, öldürüyor. İşte kendinden bir nesil önceki tanrılarla savaşıyor, onları yok ediyor, hapsediyor. Neden e, insanlarla başa çıkamıyor diye düşünebilirsiniz. Haklısınız. Zeus bunları yıldırımlarıyla ya da diğer tanrılar marifetiyle yok edebilir. Ama Zeus insanları kaybetmek istemiyor. Çünkü insanlar e, tanrılara adaklarda bulunuyorlar. İşte ne bileyim tapınaklarını temizliyorlar. Tanrılarda sunularda bulunuyorlar. İnsanlara, e, insanlar tanrılar için oldukça yararlı varlıklar. O yüzden Zeus bunları yok etmek istemiyor. Ama e, bir oyunda kurguluyor. Diyor ki ben bunları böyle bıçakla ortadan ikiye yararsam hem bunların sayısı iki tane olur. Yani daha fazla insan bizim için hizmet etmeye başlar. Hem de e, bunların ben güçlerini, zekalarını, işte yaratıcılıklarını, her şeyi ikiye bölmüş olurum. Eğer gene e, uslanmazlarsa, gene e, aynı şekilde devam ederlerse gene demiş ikiye bölerim ben bunları, hem sayıları dörde çıkmış olur hem de tek ayakla böyle seke seke giderler, daha böyle tehlikesiz varlıklar olurlar demiş ve gerçekten de androgynosları, bu ilk insan formlarını Aristophanes'in anlattığı efsaneye göre Zeus ikiye bölüyor. Bakın zaten burada onların çizimlerini görüyoruz. E, tabii bu insanlar ikiye yarıldıktan sonra arkalarında koca bir boşluk kalıyor. İşte bunları da Apollon düzeltiyor. Önce boyunlarını böyle tık geriye çeviriyor. Yani normalde Aristophanes'in anlattığına göre insanların kafası böyle öne değil, benim şu şekilde arkaya bakıyor gibi düşün. Yani tam tersi şekildeymiş kafamız. Ondan sonra yani düz ya sırtımız oradan geliyor. Bu ön kısmımızda da bir boşluk oluşuyor kafayı bu öne çevirdikten sonra. Böyle hamur gibi düşünün. Onu böyle topluyor, topluyor, boğum boğum yapıyor. İnsanın vücudunu şekillendiriyor ve en sonunda bu şekilde büküyor. O büktüğü yerde işte göbek deliği. Onu da o şekilde yorumlamışlar. İşte o bükülmenin kalan izleri de göbek deliğiymiş. Apollon insanlara ikiye ayrıldıktan sonra şekillerini onlara veriyor. İşte kalan kısımlarını böyle bıçakla falan düzeltiyor. Hatta işte kalçalar, göğüsler falan filan bu çıkıntılar da onların izleriymiş bu efsaneye göre. Ee, insanlar ikiye ayrılıyorlar, yani bu tek cinsiyetten iki tane cinsiyete ayrılıyorlar. Bir kadına bir erkekler ortaya çıkıyor. İşte bu noktadan sonra bu insanlar çok mutsuz bir hale geliyorlar. Ee, dünyayı dolaşıp böyle e, ruh eşlerini, ayrıldıkları ikizlerini, ayrıldıkları parçalarını aramaya başlıyorlar. İşte ne zaman ki bir insan ayrıldığı parçaya ya da o parçaya ya da o ayrıldığı parçadan bir parçaya sahip olan bir insana denk gelirse işte bu iki kişi ruh ikizini bulmuş oluyor ve gerçek aşk, işte sonsuz mutluluk dedikleri aşk ortaya çıkıyor. İşte ruh ikizini bulmak bu yüzden bu kadar zor demişler. En azından Aristophanes'in anlattığı efsaneye göre. Yani e, ayrılan parçanızı bulana, bulana kadar aramaya devam edin demişler. Yani ilk gördüğünüzde <laughs> evlenmeyin. Biraz böyle insan tanıyın, işte birbirinizi tanıyın falan filan. Birbirinize uyumlu musunuz? Birbirinizi anlayabiliyor musunuz? Bakın istemişler. İlk mitimiz bu şekilde. Bence çok ilginç bir mit. Yani ben Çok bilinen bir mit olduğunu düşünmüyorum. Yani ilk başta insanlar işte böyle küre gövdeli olacaklar, onlar yarılacaklar, sonra işte o mutluluk için birbirlerini arayıp bulacaklar. Hala işte insanlar işte mutsuz evlilikleri de mesela buna bağlamışlar o dönemlerde. Böyle ilginç bir mit Aristophanes Platon'un Şölen kitabında anlatıyor. Bulursanız da okuyun, oldukça ilginç bir kitaptır. İkinci mitimiz için de Japonya'ya gidiyoruz. Evli kayalara göz atacağız. Futami'de yer alıyor. Japonya'nın doğu kıyısında yer alan bir bölge, yani bir kasabanın kıyısında yer alıyor bu kayalar. Zaten bakın uydudan onlara bakıyoruz. Halatlarla birbirine bağlanmış iki tane kayayı aslında burada görüyoruz. Bakın bu resimden ne demek istediğim çok daha net bir şekilde anlaşılıyor. Bu iki kaya Japon adalarını oluşturan iki tanrının aslında birer temsili hali. Kim bu tam tanrılar? Biri İzanami, biri İzanai. Bu iki tanrı, yani biri tanrı, biri tanrıça, Japon adalarını oluşturdukları bunların Japon mitlerine göre düşünülüyor. Ona vakti zamanında inanılmış. İşte bu iki kayada dediğim gibi bu iki e, tanrı ve tanrıçayı temsil ediyorlar. Birbirlerine de pirinç saplarından yapılma devasa bir halatla bağlılar. Bu kayalara meoto iwa deniyor. Yani evli kayalar gibi bir anlamı var. Dediğim gibi bu iki kaya birbirine halatlarla bağlı. İşte o halat, bu iki tanrı, yani tanrı ve tanrıça arasındaki o bağı, o evlilik bağını, o birlikteliği temsil ediyor. Büyük olan kaya tanrı, küçük olan kaya tanrıçayı temsil ediyor. Bu halatlar e, yıl içinde üç dört kere mesela işte fırtınalardan sonra, işte yıpranmalardan sonra, o rüzgarlardan sonra e, değiştiriliyorlarmış. Deniz çekildiği zaman, ki bakın burada o denizin çekildiği anı görüyoruz. Çok özel, çok büyük bir törenle bu halatlar değiştiriliyormuş ve bu kayalar ne olursa olsun birbirinden ayrılsınlar istenmiyormuş. O yüzden de bu halatlar sürekli gözetim altındaymış ve bu halatlara <coughs> pardon bu halatlar dediğim gibi yıl içinde üç dört kere değiştiriliyorlarmış. Dediğim gibi ben bu evli kayaları zaman zaman özellikle de on dört Şubat'larda birkaç kere Twitter'da paylaştım ama hiç ilgi göstermediler. Bu bana çok ilginç geliyor. Yani en azından benim için çok ilginç. Bu kayalar bence oldukça da romantik bir şey. Ee, iki tane kayanın böyle tanrısal bir çiftin birbiriyle bağının e, temsil edildiği bir kaya grubu. E, ve bunun işte törenleri falan da var. Ziyaretçileri de var. Hatta bunun önünde de böyle evlilik fotoğrafları da gördüm ben. İnsanlar özellikle bu lokasyonu da tercih ediyorlar evlilik yapmak için. Bence son derece ilginç bir gelenek. E, umarım bir gün evli kayaları gider görürüm. Yani normal kaya <laughs> aslında halatla birbirine bağlanmış ama dediğim gibi bence çok romantik bir tarafı da var. İşte bu videoda böyle olsun. Dediğim gibi çok hazırlanmadım. Çünkü gelen mesajlar üstüne neler anlatabilirim diye düşündüm. Bu birinci, daha doğrusu anlattığım ilk miti Androgonos, Androgynosları zaten anlatmayı düşünüyordum ama on dört Şubat'a nasip oldu.
Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.